Allah. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elkab-ül hadis el makbul. Ne oraya? Makbul hadisin isimleri, lakapleri. Lakap isimleridir. El ceyyid. Mesela makbul hadise ceyyid diyorlar. Ceyyid lakabı kullanıyorlar. Kavi, salih, ma'ruf, mahfuz, mücevved, zabit, müşebbeh. هذه صفات يستعملها المحدثون في الدلالة على الخبر المقبول. Bunlar yani makbul hadise dellet konusunda hadisçilerin kullandıkları vasıflardır. Yani lakaplardır. Gayre lakin enne kulle minha, bunların her birisi lehu dilaletun hassetun, özel bir şeyi var, delaleti var bunların. Ve lehu itibarun hasın, özel bir itibarı var. Bunları söyleyecek. Tamam. Emmel ceyyid, mesela ceyyid fe innehu yusavi es-sahih. Bu sahihle eşittir. Yani sahih manasında kullanılır. Kema yedullu aleyh kelamul İmam Tirmizi fi kitab-ı tıbb fi sünenihi hâzâ hadîthun ceyyidun hasen. Tamam. Mesela Tirmizi'nin Sünen adlı eserinde, kitabında tıp konusu, yani Kitab-ı Tıbb vardı, tıp bölümünde. O Kitab-ı Tıbb var mesela, şeyler var, bölümleri çok zaten biliyorsunuz. Tıp konusunda ki sözü yani kelamı buna dellet eder. Yani sahihin ceyyid ile eşit olduğu. Niye? Çünkü orada diyor hâzâ hadîthun ceyyidun hasen. Çıkarıyor işte. Çıkarıyor. İşte bak. Çıkarıyor bet koydu. Bak gerek. Sigara kokusu fazla geldi. Ama nereden geldi? Senden geldi. Senden geldi.
He? Kapıdan geçiyorlar.
Öyle mi? Siz içmeyin, bu şey olmaz. Ama mesela diyor, demiş orada Tirmizi demiş söyleyeyim. Hâdâ hadîsun ceyyidun hasen. Normalde ne diyordu? Hâdâ hadîsun sahihun hasen. Ya hasenun sahihun. Bak sahih yerine ceyyid kullanmış. Demek ki ceyyid sahih manası sahihle eşittir. Ve kema yedullu aleyhi kavl İmam Ahmed radıyallahu anhu. İmam Ahmed'in sözü de dellet ettiği gibi ne diyor İmam Ahmed? Ecvedül esanid ez-Zühriyyü an Salim an ebihi. Yani asahul esanid, seneden en sahihi Zühri'nin Salim'den, Salim'de babasından rivayet ettiği senetlerdir. Anlaşıldı mı? Mesela biz biliyoruz ki orada ne kullanıyorlar? Asah kullanıyorlar. İmam Ahmed ne kullanmış? Ecved kullanmış. Demek ki asah manasında kullanmış.
Fe'ulime min zâlike. Bundan biliniyor ennel cevdete yu'abberu biha anis sıhhati. Demek ki cevde ile yani ceyyid ile sahihten tabir edilir. Yani sahih yerine ceyyidi kullanıyorlar. Yani cevdet sıhhatin yerinde kullanıyorlar. Nasıl öyle kullanıyor? İlla ennel cihbize minhum. Ancak onlardan cihbiz olan yani mahir olan bu ilimde hadislerden la ya'dilu an lakabi sahihi ila lakabil ceyyidi illa li nükteti. Sahih lakabi lakabden sapıp ceyyid lakabine geçmez ancak bir nükteden dolayı geçer. Ödül yani ondan yan çizme, ondan vazgeçme yani anlaşıldı mı? Mesela adele anhu yani yoldan şey etti yani saptı. Tamam. Ke'en yertakiye mesela ne gibi? Nasıl bir nükte gibi? Ke'en yertakiyel hadithu indehu an rutbetil haseni lidatihi. Mesela yanında hadis hasen lizatihi rütbesini geçmiş. Ve yeteraddede fi buluği rütbete sahih. Ama sahihe ulaştı mı ulaşmadı mı o da tereddüt eder. Tamam. O zaman bak bu sahihle hasen arasında bir rütbe olmuş, bir mertebe olmuş olur. Sahihle hasen arasında. O zaman yani hasen, ceyyid, sahih olmuş olacak. Öyle değil mi? Fel vasfu bihi edna minel vasfi bis sahih. Tabi buna göre mesela demek ki ceyyidle vasıflandırmak, yani ceyyid lakabi kullanmak sahih lakabinden daha aşağı olmuş olur. Ve kezalike eyden el kavi. Kavi de bunun gibi yani ceyyid gibi kullanıyorlar. Diyor unzur et-tedrib sayfa 104. Ve emme salih. Salih mesela salih dedik ya sahip makbul hadis için salih de kullanıyorlar. Peki salih hangi manada kullanıyorlar? Fe şamil sahih vel haseni, o sahihi de kapsar, haseni de. Li salahiyeti ihtiyac bihima. Li salahiyetihima.
Salahiyeti.
Evet, salahiyeti ihtiyac. Li salahiyeti. Ya şey ne yapayım? Hep suar ki. Li salahiyetihi, salahiyeti salihi lil ihtiyac bihi tamam. Yani ya öyle olacak ya da li salahiyeti ma lil ihtiyac bihi olacak. He? Tamam, salahiyeti mi o zaman olması lazım.
Yani li salahiyetihi lil ihtiyac bihima.
Evet. Halkı doğru.
He?
Tamam.
Kiyana falan ki anlayacaksın. Bak şimdi orada salahiyeti damiri nereye gidiyorsa bihima damiri de oraya gitmesi lazım.
Evet.
Birisi müfred, birisi tesniye oluyor, olur mu? Yani diyecek mesela işte, sahih ve haseni kapsar. Niye? Çünkü bunun lil salahiyeti ma lihtacı bihima. Öyle de böyle demesi lazım. Li salahiyeti ma li salahiyeti sahihi vel haseni lil ihtiyacı. Yetinse de olurdu. Sadece ihtiyacı dese. Ama bihima da kullansa bir şey olmaz. Ama li salahiyeti o zaman olacak. Tamam. Salih diyor sahih ve haseni kapsar. Niye onları kapsıyor? Çünkü bunlar yani delil olmaya elverişliler. Yani hasenle sahih. Uygun olanı budur o zaman. Ve yustamelu eyden fi daifin yassul i'tibar. Bu salih bazen yani itibara uygun olan, itibar etmeye değer olan zayıfte de kullanılır. Bak, itibar etmeye değerdir. Yani şimdi itibar nedir? Yani mesela onu takviye için kullanıyorsun. Yani mesela mütabi olarak kullanıyorsun, şahit olarak kullanıyorsun. Anlaşıldı mı? Çünkü eğer çok çok zayıfse o itibar şey olmaz. O itibar için kullanılmaz. Şeyde yani mütabi ve şahitte kullanılmaz. Anlaşıldı mı? Ama yani biz zayıfı hafif ise mütabi ve şahit için takviye için kullanılır. Öyle değil mi? Diyor bazen mesela salihi o zayıfte de kullanıyorlar. Yani itibara elverişli olan. Bak altta demiş ey yasul itibar ey yusta'melu fi vasfin zayıfin lem yeştedde da'fuhu. Fehuve la yasul ihticaci bihi velakin yuharracu hadithu lil itibari fil mütabaati ve şevahidi. Tamam. Yani mesela bu kişinin zayıf olan kişiyi aldıysak o zaman bu kişinin hadisleri mütabi ve şahitler için tahric edilir, kullanılır. Tamam. Evet. Mesela o kişi aslında yani kişi kas edildiyse alttaki tefsiri güzel yapmamış. Ve yustamelu eydan fi daifin yani fi raculin daifin yashul i'tibar. Yani o haşiyenin sonu bunu gerektiriyor. Fe yashul ihtiyaci bi velakin yuharracu hadithuhu bu kişinin o zayıf olan kişinin yani zayıfı biraz hafif olan kişinin hadisleri mütabi ve şahitlerde itibar için tahric edilir, rivayet edilebilir. Tamam. Yani fi hadisin daif yasul itibar da desen o da olur yani mana olarak. Ve yustamelu eyden fi daifin yasul. Mesela bu hadis salihtir. Yani itibara elverişli olan bir hadistir. Yani onda da kullanılabilir. Zayıftır ama itibara elverişlidir. Bir hadisin zayıfinde denilebilir. Yani hadis zayıfın, hadis de zayıfla vasıflanır şeyde, kişide. Onun o karıştırmış ikisini sanki. Yani iki şekilde de mana edilebilir. Tamam.
Ve emel ma'ruf. Mesela dedik ya ma'ruf var isimlerden birisi. Feyukabilu el münker. Daha önce demiştik. Ma'rufa karşı münker, şaza karşı mahfuz kullanıyorlar. Vel mahfuz, o münker konusunda gelecek o zaten. Vel mahfuz yukabiluhu eşşaz. Ona karşı şaz kullanılır. Kema seyettadihu zâlike inşallah. O da konusu var. Orada inşallah Teala gelecek. Ve emel mücevved ve thabit feyeşmelâni es-sahih vel hasene. Sahihi de kapsarlar, haseni de. Yani mücevved sahihte de kullanılır, hasende de. Sabit de aynı şekilde. Ve emel müşebbeh, tabi bunu biraz önce hani Tirmizi'den, İmam Ahmed'den delil getirdi ya, bunu şeylerden delil getiriyor. Yani kullanımlardan delil getiriyor, istimaldan delil getiriyor. Hadislerin istimallarından çıkarıyor. Ve emel müşebbeh feyutlaku alel haseni ve ma yukaribu. Hasen ve hasene yakın olan, yani hasen li gayrihi gibi. Yani zayıfı çok az olan. Fe binisbeti el haseni, bak. Demek ki hatta şey demiş bak. Şimdi anlaşılıyor bak. Fe binisbeti el hasen müşebbeh. Hasen nispetiyle kenisbeti ceyyid. Hani dedik ya ceyyid bazıları demişler aslında haseni geçmiş, sahihe de ulaşmamış. O zaman müşebbeh ne olur? Zayıfı geçmiş, hasene de ulaşmamış. O zaman zayıfle hasen arasında da bir mertebe oluşmuş oluyor. O da müşebbeh. Nasıl ki sahih ile hasen arasında ceyyid kullanıyorlar. Anlaşıldı mı? Ve yecma'u hâzihil elkâbe kavl Hafız-ı Suyuti. İmam-ı Suyuti Elfiyesinde bu lakableri toplamıştır. Anlaşıldı mı? Yani onun Elfiye'deki sözü bunları cem etmiş, cem eder. Demiş velil kabuli yutlikûne ceyyida ve thâbite saliha vel mücevveda. Bak, kabul için kullanıyorlar. Yutlikûne kullanıyorlar. Ceyyid kullanıyorlar, sabit kullanıyorlar, salih kullanıyorlar, mücevved kullanıyorlar. Ve hâzihi beyne sahihi vel hasen. Bu yani demek ki mücevved sahihle hasen arasındadır. Ve karrabu bak yani mücevved zaten ceyyiddir. Evet. Zaten mücevved ile ceyyid birdir. Evet. Yani hatta ve hadi beyne sahihi vel hasen. Bunlar hepsi. Anlaşıldı mı? Yani ceyyid, sabit, salih, mücevved beyne sahihi vel hasen kullanmış. Ve karrabu müşebbehati min hasen. Bak. Müşebbehi neye yaklaştırmışlar? Hasene. Demek ki zayıfı geçmiş, hasene de varmamış. İkisinin arasında. Ve hel yukhassu bi sahihi thabitu ev yeşmilul husne fihi niza'un thabitu. Niza'un sabit fi niza'un thabitu. Peki sabit sahihe mi hastır? Yani sadece sahihte mi kullanılır? Ev yeşmelul husne. Biraz önce dedik ya bazıları demişler ikisini de kapsar. Ya da hüsn de kapsar. Dedi fi niza'un sabit. Bazıları demişler sabit sadece sahihte, bazıları demiş hayır haseni de kapsar. Bu da yani eğer fark varsa ıslahların farklılığıdır. Anlaşıldı mı? He? Ya zayıf. Gidiyor muyuz biraz daha? Ne kadar okuduk? Bilmiyorum ki.
Biraz daha okuyalım. El-zayıf. Ve kullu ma an rütbetil husni ve kullu ma an rütbetil husni kasır fehuve zayıfu. Hüsn rütbesinde aşağı olan her hadis o zayıftır. Yani onun altında olan. Kasura yani aşağı doğru. Öyle değil mi? Yani eksik olan. O zayıftır. Ve aksamen kesure. O da aksam bakımında çoktur. Aksamen temizdir. Allah şimdi normalde temiz, kendi amil üzerine mukaddem olmaz. Ama fiil tasarruf ise mesela kesure fiildir ya. O caiz bilmişler. Ve amile temizi kad mutlaka vel fi'lu tasrifi nezren sübika. Tamam. Normalden temizin amili temiz üzerinden mukaddem olur. Zaten eğer şey değilse, fiil değilse zaten temiz hiç mukaddem olmaz. Ve fi'lu tasrifi nezren sübika o da. Fiilin tasarruf ise az sevkiyet edilmiş. Yani temizi onun üzerine mukaddem olmuş. Bir onlardan birisidir. El-zayıfu huve ma lem yecma' sıfatil kabuli el meşruteti fil haseni ve sahih. Öyle değil mi? Zayıf budur. Yani hasen ve sahihte şart koşulan kabul sıfatlarını içine almayandır. Cem etmeyendir. İçine almayandır. Öyle değil mi? Yani hasen ve sahih sıfatları yoksa zayıftır. Neydi hasen ve sahihteki şey? Hasen ve sahihteki sıfatlar ittisal senedi vel adaletu والضبط وعدم الشذوذ وعدم علة القادحة وعدم وجود العاضد عند الاحتياج إليه. Yani ihtiyaç olduğunda hani bazı yani hasen li gayri olsun diye. Anlaşıldı mı? Yani takviye edici ihtiyaç duyulduğunda takviye edici de yoksa varsa bunu bazen zayıf da olsa o en azından hasenü li gayri yapar. Ve zâlike fil mestûri ve eşbâhi kemâ tekaddeme. Tabi bu takviye için zikredilen o mestur olan da diyor da mestur addu zahir hafiyül batın. Ya da mesela benzerleri yani çok zayıf olmayanlarda adudla şeye ulaşabilir, hasene ulaşabilir. Kama tekaddeme. Ya da mesela mestur ya da şey olan meçhul hal mesela. Tamam. El hadithu zayıf. Lehu enva'un kethiretun, çeşitleri çok. Minha ma lehu lakabun has. O çeşitlerden bazılarına özel bir şeyi var, bir ismi var, bir lakabi var. Ve minha ma leyse lehu lakabun has. Bazılarına da zaten zayıf denilmiş o kadar. Yani dememişler mesela ismi metruktur, ismi münkerdir, öyle dememişler. Vakat kesret akval muhaddisin fi taksimatihi. Tabi zayıfı taksim etme konusunda muhaddislerin kavilleri çoktur. Çoğalmış. فذكر الحافظ ابن الصلاح للضعيف تقسيمات باعتبار فقدان صفة واحدة من صفات القبول أو صفتين أو أكثر. Mesela Hafız İbn Salah zayıf için bazı taksimatları zikretmiştir. Neye göre? Bi'tibar fukdani sıfetin vahidetin sıfat. Mesela bir zayıfte kabul sıfatlarından bir sıfat olmasa ismi budur. Ev sıfat iki sıfat olmasa mesela budur. Ev ekser daha fazla olmasa budur. Febelagat aksamu indehu, zayıfın aksamları İbn Salah'ın yanında ulaşmış 42.
42 kısma ulaşmış. Zayıf, zayıfa. Tamam. Hepsi zayıf yani. Ve evsala ba'duhum, bazıları ulaştırmışlar ila 63, 63'e. Ve ba'duhum ila 29, 29'a. Ve miyetin, 129'a. Bi'tibari taksimil akli demişler, akli olarak 129 kısma ayrılabilir. Ve ila vahidin ve thamanine bi'tibari mümkün vücud. Yani olması mümkün olma itibariyle de 81 kısma kadar ulaştırmışlar. Ve ileme tahakkaku. Tabi gerçekleşmemişse de, gelmemişse de, pratikte yoksa da demişler mümkündür. Yani şey edilebilir. Sadece akli taksim değildir. Yani mümkün vücuddur. Ve kad basete zâlike el-Hafız-ül Iraki. Hafız-ı Iraki bunu uzun uzun almış. Ve kullu zâlike kema kâl Hafız İbn Hacer te'abun leyse verâehu arab. Ama bütün bunlar nasıl İbn Hacer'in de dediğine göre te'abun bir te'abdir. Tamam. Leyse verâehu arabun. Bunun altında bir şey yok. Yani bir fayda yok. Bir amaç yok. Yani gerek yok bu kadar öyle taksime. Anlaşıldı mı? Bunu bulamadım. Bir şey yapmış mı oraya? Konfite değil mi sadece demiş.
Evet.
Tamam. Hacer öyle diyor. Bu diyor taabun leyse verahu arab. Yani amaçsız bir şeydir. Bir yorgunluktur, bir şeydir, bir çabadır. Beyhudedir yani. Ve imkinuna, yani ismi bilsen bilmesen, zayıf dedikten sonra zaten zayıftır. Yani ismini bilmenin çok fazla bir anlamı yok. Zan yetmedi şimdi de uçak. Ve imkinuna en nezkura cümleten meşhureten min enva'i zayıf ve nübeyyine cihete tenevvu'iha takriben li fehmil mübtedi fenevvu. Mümkünuna, yani bizim için mümkündür. En nezkure cümleten meşhureten min enva'i zayıf, zayıf çeşitlerinden meşhur bir kısmı, bir bölümü zikretmek bizim için mümkündür. Ve nübeyyine cihete tenevvu'iha, o çeşitlendirmenin cihetini açıklamak. Takriben fehmil mübtedi, yeni okuyanların anlayışlarına, onların zihinlerine yaklaştırmak için. Fenekulu deriz. İzâ fukide şartu ittisal sened. Mesela senedin ittisalının şartı o kaybolduğu zaman. Tamam. Yani mesela sened muttasıl olmadığı zaman. Fe in kâne min evveli sened, eğer senedin başından o ittisal şey olduysa, kaybolduysa, fakıd olduysa velev ila ahirihi. İster başından atıldıktan sonra ister sonuna kadar atılmış olsun. Fevel muallak. İsmi nedir ona? Ona muallak demişler. Bak zaten yani talik edilmiş. Başka bir yere asılmış.
Ve in kâne min ahirihi, eğer sondan atıldıysa föl mürsel diyorduk ya, mesela tabi'in an Resulullah dediyse. O da mürseldir. Ala hilafin fil ihtiyac bi, tabi mürsel delil olur mu olmaz mı? Onun delil olma konusunda onda ihtilaf olmuştur. Ve in kâne min vasati sened, eğer senedin ortasından yani baştan ve sonundan değil ortalardan atıldıysa fe in kâne sâkıtu miner ruvat vahiden, eğer bir kişi ise, yani aslında bir kişi olması şart değil. Yani itre ba'din olmadıktan sonra, yani arda arda olmadıktan sonra bir kişi de olsa, iki kişi de olsa, üç kişi de olsa munkatadır. Föl munkatı, o munkatı. Ve kâne ithneyni itre ba'din, bak. İki ve peş peşe ise, yani birisinin diğerinin ardındaysa föl mu'delu. O mu'deldir. Artık iki yan yana düştükten sonra ister üç üst olsun ister olmasın. Ve yedhulu fi hâzihi zümreti eyden el mu'an'anu lezî lem yuhkem bi ittisali. Bu inkita kısmına girer. Anlaşıldı mı? Yani bu topluluğa, zümre topluluk anlamında, cemaat topluluğu anlamında yani bu kısma girer. Mu'an'anu lezî lem yuhkem bi ittisali. İttisala hüküm edilmeyen an'ane. Neydi? Mesela Buhari'ye göre lika olmasa o mu'an'an munkat hükmündedir. Müslüme göre muasaret olmasa, lika tespit olmasa da muasaret tespit edildiyse muttasıldır. Değilse mesela müdellisin an'anesi eğer sema beyan olmadıysa o da munkat hükmündedir. Ve amma izâ fukide şartul adale, adalet şartı düştüğünde nereye geliyor? Nereye gideceğiz? Oraya gidelim. Adalet şartı düştüğünde. Bak mesela ittisala ilgili bu isimler çok koyulmuş. Adaletin kaybolması, adalet şartının kaybolması. Fe inkâne zâlike bisebebi cehaleti bi ayni ravi. Eğer ravinin ayni meçhul ise, ondan dolayıysa, yani o cehalet, o meçhullük ravinin ayniyle ilgili ise, biz diyoruz meçhul ayn kimdir? Bir rivayet var o kişiden. Başka yok. Bu kişi meçhul ayn'dir. Bilinen birisi değildir hadisçilere göre. İki rivayette varsa iki rivayet, o meçhul aynden çıkar, malumul ayn olur ama meçhul haldir. Birisi onu tezkiye ederse, yani mesela sikatun derse, o zaman meçhul haliyette kalkar, malum olur. Tamam. Ev hali, o zaten dedik. Yani eğer bu cehalet onun ayniyle ilgilisi ya da meçhul, o cehalet onun haliyle ilgiliyse, yani iki rivayet var ama ya da üç rivayet var ama şey değil. Onu tezkiye eden yok. Feyukalu fi zayıfın, bunu bu kişiye zayıf denilir. Cehli bi ayni ravi bi hali. Yani ravi aynı bilmediği için ya da hali bilinmediği için. Yani bir rivayetse aynı da bilinmiyor hadisçilere göre. Eğer birden fazla rivayet varsa ama tezkiyesi yoksa hali meçhuldür. Ve in sümmiye ravi bi ismin gayri muayyenin. Eğer ravi Bilinmeyen bir isimle isimlendirildiyse föl mübhem. O nedir? Yani buna isim denilmez artık. Yani zükre bir ismin gayri muayyeni. Mesela racul, an raculin. Yani racul kimdir bilemeyiz ki nasıl adil olduğunu bileceksin. Ona da mübhem diyorlar. Yani o sümye ravi bir ismin gayri muayyen fazla uygun değil. Yani zikre ravi bir ismin gayri muayyen anlamdadır. Tamam. Ve in kâne fekdul adaleti, eğer adaletin kayboluşu li fıskı ravi ise, ravi fasık olduğu için, yani mesela kebairlerle iştigal eden birisidir ya da sagairlere ısrar eden birisidir. Ev kizbihi, ya yalan tespit edilmiş onda, fe innehu yedhulu tahte lakabil metruk. O da metruk lakabinin yani isminin altına girer. Ve in kâne zâlike ma'al muhalefeti, bununla beraber yani kendisinden daha üstün olan birisine muhalefet ettiyse ala ra'yi men yeştertu fiyel muhalefe. Tabi münkerde muhalefeti şart koşanların görüşlerine göre. Bizim Beykuniyen kendisi şart koşmuyor muhalefeti. Ama bazıları şart koşmuşlardır. O zaman münkerdir. Tamam. Yani eğer yani şedidü da'f ise mesela fısk varsa, kizb varsa metruktir ismi. Eğer muhalefet varsa ismi münkerdir. Hem şedidü da'ftır hem muhalefet varsa münkerdir. Bazıları demişler yok münker yani herkes zayıftır demiş dediyse münkerdir. Yani muhalefet olması şart değildir. Ve ama izâ fukide dabtu, dabt yoksa fe in kâne zâlike bi sebebi gafleti ravi, eğer ravinin gafletinden dolayı yani hafızasından dolayıysa, ev kethreti nisyani fazla unutkanlığı, ev hatay fil hadis hadiste fazla yanlışlık yaptığından dolayıysa feyedhulu tahte lakabil metruke idâ. Bu da metrukun altına girer. Ve in kâne li ittirabi rivayatihi, bir böyle rivayet ediyor, bir böyle rivayet ediyor. Bir kişi. Ya da bir kişi değildir. Başkalarla ona eşit olan ve birbirine tercih edilmeyecek şekilde o farkı söylüyor, bu farkı söylüyor. O da ittiraba girer. Yani illaki ittirap bir kişiden olması şart değildir. Tamam. Föl muttarib. O muttariptir. Ve ama izâ kâne fil hadisi illetun kadihatun, eğer hadiste bir illet varsa o sıhhatini bozan bir illet. Bazen illet olur ama sıhhati bozmaz. Fehvel muallelu. Aslında fehvel muallu. Fehvel ma'lulu. Ama öyle kullanmışlar. Yani aslında demişler muallel doğru değildir. Ya muall denilecek ya ma'lul denilecek. Ve izâ kâne fîhî şuzûz, eğer şuzuz varsa, ey muhalefetun littikat. Biz diyorduk muhalefetun lil makbul. Fehve şaz. O şazdır. Ve hünâke envâ'un zayıf. Tabi başka çeşitler de vardır. Minâ mâ lehu lakabun yahussuhu. Onlar bazılarına ona özel isimleri var. Ve minâ mâ leyse lehu lakabun has. Bazılarına da özel isimleri yok. Ve innemâ yuzkeru fî vecü zayıf. Sadece denilir ki bu bundan dolayı zayıftır. Demiyorlar ismi metruktur ya ismi münkerdir ya ismi muallaktır. Öyle demiyorlar. Bazıları da öyledir. Burada duruyoruz.